Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik, bir o kadar da lezzetli bir mantı tarifiyle geldim. Sunum aşamamı sizlerle paylaşıp hemen tarifimin malzemelerine geçiyorum.
Yoğurma kabımın içerisine dört su bardağı unumu ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ardından bir adet orta büyüklükte yumurtam var. Onu da ekledikten sonra güzel bir şekilde elle yoğurma işlemine geçiyorum. Sert bir hamur olacak, çok yumuşak bir hamur elde etmemeye çalışacağız. Çünkü mantı hamuru bir tık sert olmalı. O yüzden önce katı, daha sonra sıvılarımı ekleyip güzel bir şekilde hamur elde edeceğiz. Yumurtamı güzel bir şekilde kardıktan sonra bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Kıvamına bakarak su miktarımı artırıp azaltacağım. Sizlere tam ölçü vereceğim. Hamurumuzu ne kadar fazla yoğurursak o kadar lezzetli olacaktır. O yüzden yoğurma işlemine ekstra özen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi henüz kıvam almadı. Yarım su bardağı daha suyumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Suyumun ılık olmasına da dikkat ediyorum. Bu şekilde artan kısımlarını toparlıyorum. Tamamıyla birleştirip özenli bir şekilde yoğurmaya çalışıyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Dediğim gibi ne kadar uzun tutarsak o kadar lezzetli olacaktır. Hamur yoğurma işlemim tamamlandı. Top, toplamda ben bir buçuk su bardağı su kullandım. Bu şekilde oldu. Masamın üzerine alıp ekstra yoğurma işlemimi dört beş dakika kadar daha sürdürmeye özen gösteriyorum bu şekilde. Bilek yardımıyla bastırarak yoğurmaya çalışırsanız sizler için daha iyi olacaktır. Hem daha kolay hem daha pratik olacaktır. Bu şekilde yoğurma işlemimi sürdürüyorum. Hamur yoğurmayı bilmeyenler veya daha önce yapmamış hanımların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir hamur tarifi. Asla sizi korkutmasın.
Hamurlarımı dinlenmeye bıraktıktan sonra iç harcıma geçiyorum. iki yüz elli gram orta yağlı kıymamın içerisine bir adet büyük boy küçük küçük rendelenmiş soğanımı ekliyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiberden oluşan baharatlarımı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde yoğurma işlemine başlıyorum. Ne kadar fazla yoğurursak o kadar lezzeti iç içe geçmiş olacaktır. Yine iç harcında da yoğurma işlemimiz önemli. Ekstra özen gösterirsek daha güzel ve lezzetli bir iç harcı elde etmiş olacağız.
Güzel bir şekilde yoğurma işlemini sürdürüyorum. İç harcımı yoğurup dolaba kaldıracağım dinlenmesi için, ardından kesme işlemine geçeceğiz. Bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Dileyenler eklemeyebilir, acı sevmeyenler. Bu şekilde daha lezzetli olacağını düşündüm ve bir çay kaşığı da pul biber ilave ettim. Devam ediyorum yoğurma işlemime. Yaklaşık beş altı dakika kadar yoğurma işlemini sürdürüyorum gördüğünüz gibi. Tamamıyla yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakıyorum.
Hamurlarımı eşit bezelerini ayırmaya çalışıyorum. Bezelerini ayırmış olduğum hamurlarımı açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde un serpiştirdim ve oklavamı çevirerek açmaya özen gösteriyorum. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Özellikle hamur işi sevenler için birebir bir tarif.
Devam ediyorum açma işlemine. Elastik bir hamur olduğu için gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. İlk defa açacak olanların da rahatlıkla açabileceği bir hamur tarifi verdim sizlere. Devam ediyorum açma işlemine. Bu şekilde hamurumu büyütüyorum. Gayet güzel bir şekilde büyüyor gördüğünüz gibi. Hafif de un atmaya özen gösterelim. Yapışmalar olmasın. Güzel bir şekilde açılsın.
Hamurumuzun kalınlığı ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde hemen onu da sizlerle paylaşacağım. Hamurum büyüdü. Ben kesme aparatı yardımıyla kesiyorum. En son kısımda da kalınlığının ne derecede olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Gayet güzel bir şekilde kesilen bir hamur. Hiçbir zorluk çıkartmadı. Açarken de keserken de gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Önce yatay şeritler iki santim kalınlığında, daha sonra da dikey şeritler halinde kesim yapıyorum. Çok pratik bir tarif, içsiz hamur tarifi. Yaprak mantı olarak da geçiyor. Bu şekilde devam ediyorum kesme işlemine. Dediğim gibi beni hiçbir şekilde yormadı. beş dakikanızı bile almayacak bir tarif.
Kesme işlemi tamamladıktan sonra bu şekilde kare parçaların içerisine iç harcını ilave ediyorum. Ardından diğer parçamla üst üste getirip kenarlarını güzelce kapatacağım. Çok basit bir tarif. Hiçbir vaktinizi almayacaktır. Kolaylıkla yapabilirsiniz ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Kenarlarını sıkı kapatma işlemine özen gösterirseniz açılmalar olmayacaktır. İçerisine suyun girmesini de engellemiş olacağız bu şekilde.
Daha sonra tamamını ekliyorum ve güzel bir şekilde üzerlerini kapatıyorum. Dediğim gibi kenarlarına ekstra özen gösteriyorum. Bu kadar basit bir tarif. Misafirleriniz geldiğinde veya yapacak bir yemek bulamadığınız zaman on dakikada beş dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif. Çok da memnun kalacağınızdan eminim. İç harcını da bu şekilde denerseniz gerçekten çok lezzetli oluyor. Devam ediyorum eklemeye. Bu arada kanalımda görmek istediğiniz herhangi bir tarifi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizler için yapıp atmaya çalışırım. Devam ediyorum kapama işlemime. Bu arada suyumu da ocağıma aldım. Suyum kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Bu şekilde mantılarımın kenarlarını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ekstra özen gösteriyorum ki içerisine su kaçmaması için. Gayet güzel, gayet kolay ve pratik bir tarif gördüğünüz gibi. Eminim sizler de memnun kalacaksınızdır. Mantılarımın tamamını kapattıktan sonra kaynayan suyumun içerisine ilave ediyorum. Ben bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ilave ettim söylediğim gibi. Mantılarımın tamamını ekleyeceğim. Bu şekilde önce dibe çöküp daha sonra pişmeye yaklaştığında yüzeye çıkacaktır. Pişip pişmediğini buradan anlayabilirsiniz. Zaten sekiz dokuz dakika kadar sonra tamamıyla pişmiş, yumuşamış olacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi yüzeye çıkmaya başladı. Kaynama işlemim de devam ediyor. Çok fazla kaynadığı zaman altını kısabilirsiniz dağılmaması için. Bu şekilde kaynama işlemim devam ediyor ve ben mantılarımı almaya başlıyorum. Yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar pişti mantılarım, bu şekilde gayet güzel gözüküyor. Süzgeğimin içerisine alıyorum suyunu güzel bir şekilde süzmesi için. Ardından sos yapımına geçiyorum. Tavamın içerisine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Üzerine de bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum bu şekilde. Önce salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kısık ateşte olmasına dikkat edelim. Yaklaşık iki üç dakika kadar kokusu çıkana kadar kavurma işlemimi sürdürüyorum. Bu şekilde kavruldu. Üzerine de üç dört yemek kaşığı su ilave ettim açılması için. Daha sonra bir çay kaşığı da nane ilave ediyorum. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de mutlaka bu şekilde de denemesini tavsiye ediyorum. Ardından servis tabağıma almış olduğum mantılarımın üzerine sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum.
Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif. Sizler de deneyip memnun kalıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Yoğurdumu ilave ettikten sonra domates sosumu da ilave ediyorum bu şekilde. Arttırıp azaltabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizler de umarım dener ve memnun kalırsınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Anlamadığınız herhangi bir noktayı veya sormak istediğiniz herhangi bir yere yorumlar kısmında sorarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrardan deneyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.